Az önce DGS 2025'te sordular. İşlemin sonucu kaçtır diyorlar. Baktığım takdirde burada kök 32 var. 32 dediğim şey 16 çarpı 2'dir. 16 dışarıya 4 diye çıkar. 2 içeride kalır. Güzel. Arada toplama işlemi var. 18 dediğim şey 9 çarpı 2'dir. 9 dışarı 3 diye çıkar. Dolayısıyla 2 içeride kalır. Bunları toplarsam eğer hocam burası 7 kök 2 olarak bulunur. Bunlar yok artık. Dolayısıyla buradaki 7'ler birbirini götürecekmiş. Mantıklı. Yukarıda parantez çarpımı yapalım. Parantez çarpımı yapmadan önce 18 dediğim şey 9 çarpı 2'dir. 9 dışarı 3 diye çıkar. 3 kök 2 olarak yazdım. 3 kök 2 olarak yazdım. Tek tek çarpıyorum. 3 kök 2 çarpı 3. Hocam ne olur? 9 kök 2 olur. 3 kök 2 çarpı kök 3 ne olacak? Artı 3 kök 6 olacak. Eksi kök 6 çarpı 3 ne oldu? Eksi 3 kök 6 oldu. Eksi kök 6 çarpı kök 3 eksi kök 18 oldu. Kök 18 dediğimiz şey de yine aynı şekilde 9 ile 2'nin çarpımından meydana gelir. O da 3 kök 2 olarak yazılır. Bunlar toplandığında birbirini götürecek. 9 kök 2'den 3 kök 2'yi çıkarırsam 6 kök 2 oldu. Paydada da kök 2 vardı. Dolayısıyla bunlar birbirini götürürse cevabımız 6 olan deniz şıkkıymış.